Ver gazını hafiften. Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi öğrencimle beraber otomatik vites arabadayız. Şimdi arkadaşlar aslında otomatik ya da manuel almasının da çok bir önemi yok şu an anlatacağım konunun da. Ama böyle genelde yazıyorsunuz hocam otomatik vitesle alakalı çok fazla anlatım bulamıyoruz diye. Devam edelim, ver gazını. Şimdi arkadaşlar bakın. Araba kullanacağınız zaman bu otomatik olsun manuel olsun göz hafızamızın çok iyi olması lazım. Şimdi gaz vermiyoruz hayatım. Evet, freni yapmıyoruz da devam edelim. Şimdi arkadaşlar göstereceğimiz yolda şimdi ileriden sağdan gireceğiz. Kaçmakla geçmek arasında bir nokta var. Siz sağdaki ya da soldaki arabalardan ya da karşıdan gelen arabalardan sağdan gireceğiz. Kendinizi kurtarabilmek için ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar yanından geçeyim, geçmekten ziyade kaçmayı düşünüyorsunuz. Gir. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz? Yani bunu aslında istem dışı yapıyorsunuz. Sizin amacınız yani aslında bir yerden kaçmak değil. Geçmek istiyorsunuz ama bunu başaramıyoruz. Daha yavaş sağdan gireceğiz. Ayağımız frende. Şimdi siz farkında değilsiniz ama Gülcan'la beraber biz şu an neler yapıyoruz. Gülcan kaçmak istiyor. Ben geçmesini sağlıyorum böyle. Gizli bir mücadele içindeyiz değil mi şekerim?
Evet.
Farkındasın. Evet arkadaşlar şimdi izleyelim bakalım be. Acele etmiyoruz. Gel bakalım be. Şimdi daha yavaş. Burada öncelikle devam edelim. Bir şeylerimiz böyle çok güzelce oturmadığı zaman, yani reflekslerimizden bahsediyorum arkadaşlar. Reflekslerimiz, ellerimiz ve ayaklarımız <clears throat> tam böyle güzel oturmadığı vakitte ne olacak? Siz gaz verme, hızlı gittiğiniz müddetçe ayarlamasını yapamayacaksınız. Devam ediyoruz. Peki hocam bunun için ne yapacağız? Şimdi arkadaşlar böyle bir yerden giderken sağdakinin yanından geçeceksiniz. Peki gözümüz nerede olacak hocam derseniz, Gülcan burada gözün nerede olacak hayatım senin? Önce şu arabaya bir baktık, ondan sonra o arabayı bırakıyoruz. Sağdaki. Arkadaşlar sağdan gireceğiz. Böyle bir yerde, ileriden dönelim istersen. Daha yavaş. Böyle bir yerlerde giderken devam ediyoruz. Hangi tarafa yakınsanız gözümüz orada olacak. Gaz vermeyelim hayatım. Gaz vermiyoruz. Fren de yapma. Gülcan mesela şimdi çek gazdan. Her gazdan çek dediğimde ayağımızı ne yapmıyoruz hayatım? Asla freni almıyoruz. Tamam mı? Şimdi gaz verme. Bir anlatım yapayım. Gel şimdi. Durdurmanı da istemiyorum da çok. Şimdi şu noktada dur bakalım be. Bekle. Şimdi senden şunu istiyorum. Gülcan önce bir göz hafızamızı bir geliştirelim. Yani arkadaşlar gözümüzün de zekası var aslında. Ama buna fırsat vermiyoruz. Şimdi biz baktığımız zaman Gülcancığım bizim aracımızın sağ farı, sağ tarafı bu aracın neresinde? Far kısmında değil mi? Şu farlarımız arkadaşlar bildiğiniz bakın bir açıya. Bakın şu şekilde gördüğünüz gibi. Bizim sağ farımız bu arabanın sol farıyla nasıl paralel bir şekilde gidiyor.
Paralel. Evet.
Bunu analiz edeceğiz önce. Peki bunun için ne yapacağız? Bundan kendimizi kurtarabilmek için şimdi siz özellikle herhangi bir şeyden yanından geçmek isterken bununla yapıyorsunuz. Bak bu hata. Tamam, bu geçer. Şimdi bununla kaçmak oluyor arkadaşlar. Bakın bu hamleyi yaparsak ne oluyormuş hayatım? Kaçmak.
Evet.
Ne yapacağız peki hocam? Şöyle bununla çekeceğiz. Bakın bu geçmek olur. Tamam. Çok önemli bir detay arkadaşlar. Siz bazen fark edemiyorsunuz. İstem dışı hemen şu hamle, bakın bu sert bir hamle. Karşıdan araba gelmiş olsa ne olacak? Kafa kafaya gireriz. Hadi bakalım yapıyoruz şimdi. Frenimizi bırakıyoruz. Burada gaz vermiyoruz bir, tamam mı?
Tamam.
Freni tatlı tatlı tamamen bırakabilirsin. Bak önce şöyle bir üstüne gidelim. Hadi bakalım bir elinle ve bu kadar.
Şunu çek.
Tamam, daha değil işte. Bir tık gördün mü? Arkadaşlar bu anlattığım, yapacağım anlatımı çok iyi dinleyin. Bu manuelde de aynısı, otomatikte de aynısı. Şimdi sağdan gireceğiz. Sağ dediğimiz zaman Gülcancığım elimiz nerede olacaktı?
Buraya.
Arkadaşlar bekleyelim. Devam edelim, ver gazını. Elimizi şuradan tutuyoruz. Şu avuç içi boş kalıyor. Gir sağdan, yüklenme, çok veriyorsun. Ver gazını ufaktan. Biraz geniş aldık da neyse onu anlatacağım. Devam edelim şimdi. Güzel. Şimdi orada ne yaptık biliyor musun? Canım benim, sen farkında değilsin ama gaza çok bastın, kendini ortaya attın.
Hı hı. Ortaya koydum.
Tamam.
Evet. Geniş aldım.
Evet, geniş aldın. Şimdi tekrar biz bir sağdan gireceğiz. Evet, sinyalimizi veriyoruz. Şimdi daracık bir yerden geçeceğiz arkadaşlar. Hızlı gitmeni istemiyorum. Bakın buralarda siz önce bir hız ayarınızı ayarlayamıyorsunuz. Hızlı gittiğiniz için de arkadaşlar kaçıyor mu, geçiyor mu onun hiç farkında değilsin. Sadece korku depoluyorsunuz. Daha yavaş. Şimdi elimiz böyle normal bir tutuyoruz, tamam.
Evet.
Sağa döneceğimizi hissettik. Bak parmaklar yukarıda olmaz. Relax bir şekilde şura boş kalacak.
Hı hı.
Şu dört parmağımızla beraber, tamam mı? Dönüş yapacağız.
Hı hı.
Peki dönerken ayağımıza söz geçireceğiz. Burada ne yapmayacağız hayatım? Ver gazını. Hafif gazı hafif vereceğiz, yine çekebiliriz. Bak. Evet bak böyle ufaktan ufaktan ver gazını. Ve şu hamle ne güzel oldu. Al öbürü elini de hiçbir yerle ilgilenme ve tutuyoruz burada. Değil mi? Kırma, kırma. Sana yetmedi gibi geliyor ama yetti. Acele etmiyoruz bir de.
Hı hı.
Direksiyonumuzu düzlemeden gaz vermeyin arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bakın burada şimdi gözümüz nerede? Hayatım kesinlikle sağ taraftaki arabalarda olacak. Ver gazını. Neden arkadaşlar? Sağa yakınsın çünkü. Gözünüz böyle odak noktanız yanlış yerde olunca hep bir kaçma eylemi yapıyorsunuz. Bak böyle. Şimdi devam edelim. Burada gözümüz karşıdan gelen arabalarda olsa Devamlı bu tarafa kayma eğilimi bu senin elinde değil. Çek gazdan şimdi. Evet, her gazdan çektiğimizde ayağımızı frene almıyoruz şekerim.
Götürmüyoruz.
Yakaladım yine seni. Fark ettin değil mi?
Evet.
Devam ediyoruz, düz gidiyoruz. Evet böyle. Mesela şurada bir tali yol var. Çek gazdan ayağını. Bak frene yine getirme.
Tamam.
Arkadaşlar geriden tali yolu göreceksiniz, hissedeceksiniz. Gazdan ayağımızı sadece çekeceğiz ufaktan. Fren yok. Tekrar devam et. Sağdan gireceğiz. Hadi bakalım devam ediyoruz. Evet, ver gazını ufak. Tatlı tatlı gaz veriyoruz. Baktık aracımız gitmiyor. Ver gazını. Bu arada bak Gülcan ne güzel. Evet, hemen elini yukarı aldı. İçten alıyoruz dar. Gir hayatım. Evet, kırıyoruz. Acele etmiyoruz ve tuttuk. Bitti. Bırak avucun içinde. Şimdi avucunun içinde bırak. Bazen bu kendisi dönecek. Arkadaşlar direksiyona bir müsaade edin. Devam ediyoruz. Bazen müsaade etmiyorsunuz. Bak yine gazdan çekeceğiz. Hayatım mesela önde herhangi bir eylem gördüğümüz zaman gazdan ayağımızı çekmemiz gerekiyor. Devam ediyoruz ufaktan. Tatlı tatlı devam et. Bak çok yavaşladın şimdi de. Ezber yapmayalım. Sağdan gireceğiz. Araba ne istiyor arkadaşlar? Bunu sorun kendinize. Şimdi ayak frenin üstünde. Acele etmiyoruz. Bak burası daracık yer. Bak burada da durmaya yakın yavaşlayacağız neredeyse. Acele etme. Karşıya da dikkat et. Şimdi bekle, bir şey anlatacağım. Bak Gülcancığım. Şimdi biz bu arabayı geçtikten sonra kırmış olsak ne yapacağız? Kaldırım taşına çok yakınız arkadaşlar. Bazen hani böyle geniş yerlerde aynamızı bu arabadan kurtarabiliriz. Geniş yerlerde genelde hep diyoruz ki döneceğiniz noktaya geldiğiniz zaman direksiyonu kırın diyoruz ama burada öyle bir şey yok. Çünkü karşı tarafa çok yakınız. Şimdi bu aynamızla biz bu arabanın sol farını eşitleyene kadar hafiften gidiyoruz. Tabii bunu pratik yaparken böyle durayım da eşitliği ayak frende. Eşitleyeyim diyemeyeceksin. Gitme gitme, tamam.
Tamam.
Şimdi bunu normalinde trafikte olsak böyle durayım da ben bunu bir eşitleyeyim diyemeyeceğiz. Ama bunu yapa yapa göz hafızamızı şimdi canlandıracağız. Şimdi kırıyoruz direksiyonumuzu. Bak böyle kırmaya başla. Freni hafif bırakarak. Bak kır kır kır. Göz burada ama. Kır. Kır kır kır. Evet bak kırıyoruz kırıyoruz. Kır canım benim. Kır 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 biraz daha. Bak burada daha yavaş. Ufak ufak inelim biraz daha. Korkma. Burada nasıl indik burayı? Şimdi sana diyorum ki bekle bakalım ya. Hocam nasıl indik? Aracımızın yarısı dışarıda.
Evet.
Bak buranın püf noktasını anlatacağım. Hiç gitme. Burada işte frenle biz bunu başarabildik. Bak frenimizi, karşıdan araba geliyor. Geri çıkalım. R'yi al. Hiç oynatma. Şimdi karşıdan bir araba geliyor. Gel. Arkadaşlar ver gazını. Hiç istifimizi bozmuyoruz. Ver gazını. R'yi aldık. Ver gazını. Olduğumuz eksende çıkıyoruz. Gel ver gazını. Gaz ver. Şu gri araba geldi. Gel gel. Hayır oynatma daha. Gel. Ver gazını. Evet aynana dikkat et. Gel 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 gel. Gel bakalım biraz daha. Bunu oynatmıyoruz. Geldiğimiz gibi çıktık. Tamam mı?
Tamam.
Amca ne yapıyor orada? Neyse biz düz gidelim. Devam et, ileriden dönelim.
Çıkıyor sanırım.
Çıkıyor mu? Hiç oynatmadık değil mi bunu?
Evet.
Bak.
Biraz daha geri
Gel biraz. Gitme, bekle. Hı. Yine tam sağdayız farkındaysan. Bak bu hiç oynatılmaz. Çıkarken de arkadaşlar bak oynatmışız. Oynatma. Bir de şöyle bir şey. Bu direksiyonu çok sert vurmayın. Bunu gerçekten sert vurursanız. Bir de bunu böyle tam kırdıktan sonra bol bırak. Şöyle bir boşluğu oluşsun. Tamam. Eşleriniz falan kızıyor ya size böyle bunu çok fazla. Evet. Böyle kırınca bir bol bırakın. Hadi yine freni bırakıyoruz. Bak tatlıca iniyoruz. D'yi alalım ama. Evet, freni bırakıyoruz. Güzel bir yer arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi korkacaksınız. Gözümüz asla buralarda değil. Göz devamlı burada. Bak böyle. Burada ayağa da söz geçiriyoruz. Evet ve şimdi açmaya başlıyoruz. Bak açmaya başla. Bekle. Daha yavaş. Bak burada bir şey anlatacağım. Bekle. Bekle hayatım. Burada da nasıl açıyoruz? Canım benim, arabamızı düzleyene kadar arkadaşlar gidemezsiniz. Arabamız böyle biraz yanlamasına dururken açmaya başlayacağız ki direksiyonumuz düzelsin. Siz ne yaparsınız burada? Fark etmiyorsunuz onu. Aracım düzeldikten sonra açmaya başlayayım diyorsunuz. Bu sefer sağdaki yere çok gidiyoruz. Şimdi bunu anlatarak çok anlamazsın da uygulayacağız.
Hı hı.
Şimdi bak eğriyken açmaya başlayacağız. Freni bırakalım bir. Bak başlıyoruz. Gördün mü? Harikasın. Ve tutuyoruz burada. Freni bırakalım bir. Freni bırakalım bir. Bırak hayatım freni. Freni bırak. Durdurma. Gidiyoruz, gidiyoruz. Freni bırakalım bir. Korkma. Freni bırakıyoruz. Evet. Kardeşim yolumu sen kapatmışsın. Olduğun yerde duruyorsun. Yani gördünüz değil mi arkadaşlar? Motosiklet yani benim şeridimde ve hiç istifini bozmuyor. Yani ben bir geçeyim demiyor. İşte bunlarla ne yapacaksınız? Kardeş kardeş mücadele edeceksiniz. <laughs> Kardeş kardeş ama. Evet şimdi biz yine bir sağdan gireceğiz. Burada yine gözümüz nerede Gülcan?
Sağ tarafta.
Arkadaşlar kesinlikle gözümüz bizim aracımız hangi tarafa yakınsa orada. Sağa yakınsak sağda. Evet ellerimize dikkat ediyoruz. Ver gazını ufaktan. Harikasın ve tuttuk. Korkmuyoruz. Burada tut ve şimdi açıyoruz. Harikasın. Devam ediyoruz. Biz açma işleminde de fazla yaptın. Bak gördün.
Evet.
Bak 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 bak.
Çok açtım.
Çok hala açıyorsun ve eğri gidiyorsun. Şimdi işte zihniniz arkadaşlar sizi yanıltabiliyor. Sola girelim şimdi. Acele etmiyoruz. Sola girerken de bak şimdi Gülcan eline dikkat et.
Şunu çekiyoruz.
Bugün sana dönme anlatacağım.
Hı hı.
Bak hayatım şimdi sen bununla hep atmak istiyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak bununla atılmaz. Sola dönerken genişti.
Hı hı.
Sağa dönerken dardı. Önce bir anlatım yapayım. Bu önce bir anla.
Geniş derken bir eylem yapacağız da bunu bilmiyorsunuz. Arkadaşlar geniş demek direksiyonumuzun manevrasını az kırmak demektir. Peki sen bununla atarsan bu az olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Bu keskin olur arkadaşlar. Bu sağa dönerken olur. Şimdi amaç karşı şeride atmak değil kendimizi. Amacımız ne arkadaşlar? Sağ tarafa atmaksa. Şimdi Gülcan dikkat et. Bunu çekeceğiz. Bak ama bunu bırakma elini. Bu sürünecek.
Tamam.
Videoları izledin mi?
İzledim.
Bak bunu bırakmayacağım.
Tamam.
Bunu çekerken bu sürünecek. Aşağı kadar indir bayağı. Şurada birleştir. Tamam.
Tamam. Tamam.
Şimdi frenimizi bırakalım bir. Bakalım bir yetmiş mi? Yetmemiş. Bunu kaldırırken öbürünü yukarı al şimdi. Böyle. Ve tekrar bunu indirirken arkadaşlar ve bitti. Bir tut. Bir sabret. Bir bak. 70 gördün.
Evet.
Harikasın. Ve tekrar şimdi şu elimizle de arkadaşlar bunu da ne yapıyoruz? Artık manevramızı dar yapıyoruz. Anladın mı hayatım?
Anladım.
Bak öncelikle nerede nasıl kıracaksın direksiyonu onu bir anlamamız lazım. Şimdi sağdan gireceğiz. Sola dönüş tekniği ayrıdır. Sağa dönüş tekniği ayrıdır arkadaşlar. Sağdan gireceğiz. Sağ dediğimiz zaman da elimizi yukarı almamız gerekiyor. Bak sağ el yukarıda. Biraz daha şurada. Devam ediyoruz. Bak sağ manevra dar. Devam ediyoruz. Bir dur bakalım yine bir anlatalım. Peki arkadaşlar sağ manevra dar dememizin amacı Gülcan dar ne demek? Yani kendini karşıdan gelen kişinin şeridine atmayacağız. Dar alacaksın. Sen buradan alacaksın. Bunun için de ne yapıyoruz? Direksiyonumuzu daha dar ve keskin döndürüyoruz. Hadi freni bırakıyoruz. Şöyle bir bakalım bir. Evet gel sağdan ve tuttuk elimizi. Yetti mi hayatım? Yetti.
Yetti.
Ver gazını bakalım bir. Ve şimdi ne yapıyoruz? Bunu açmaya başla. Bak böyle. Bak yumuş. Bak bunu hep götürme Gülcan. Sen bunu hep götürüyorsun. Bunu atarsan karşıdan gelenin önüne geçiyorsun.
Evet.
Bunu hep yapıyorsun sen. Devam et. Arkadaşlar yaptığınız işlemlerde hangi tür sıkıntıya gireceğinizi bilmeniz gerekiyor. Ver gazını. Şimdi bir sola dönelim buradan yine. Gaz vermiyoruz. Ayak frende. Sola yine arkadaşlar. Bakın sola dönerken yine şu hamlemiz. Bak bu. Bitirdik bunu. Evet gözümüz nerede burada?
Sağ.
Göz kesinlikle karşıdaki arabada, tehlikede. Yetmediğini bekleyelim. İnşallah devam edelim bak. Bunu itekleme. Bunu tekrar çek. Bak böyle ve tut. Bak çekersek ne olur? Değil mi? Biz bu arabaya gideriz.
Evet.
Ellerin çok önemli arkadaşlar. Daha yavaş. Bakın buralarda. Bak şimdi tekrardan bekleyelim. Bekle.
Tamam.
Gitme gitme bekle işte. Buralarda işte zaten arabayı buralarda öğrenirsiniz.
Bak şimdi burada bununla iteklersen beyaz araba da var.
Evet.
Hayatım bu çekme işlemi, itme değil arkadaşlar. Bunu iteklerseniz, yani buna itersen olmaz. Beyaza çok gideceksin. Kendini ben buradan kurtarayım derken. Bak şimdi. Ama sakin olacağız. Burada frenimizi de hafif bırakalım. Bak kırıyoruz. Freni ufak. Bak böyle. Kurtardık mı şekerim burayı?
Kurtardık.
Kurtardık. Ve tekrardan aç bakalım.
Açıyoruz.
Açarken ama bunu böyle arkadaşlar sağ kesinlikle bunu böyle getirebilirsiniz. Ve tekrardan yumuşak. Gördün? Çok güzel oldu. Ver gazını. Bu tür yerlerde naif olacaksınız. Zarif olacaksınız. Hayatta olmadığınız kadar kibar olun. Yani direksiyonu arkadaşlar çok nazik. Ondan sonra kibarlık nedir arabada? İşte frenine söz geçirmek. Değil mi? Gazına söz geçirmek. Ver gazını ufaktan. Yine böyle gözümüz nerede? Canım benim kesinlikle sağ tarafta. Sola bakmayın arkadaşlar. Sıkıntı neredeyse göz orada olmak zorunda. Şimdi tekrar sağdan dönüşümüzü yapacağız. Ayak yine frenin üstünde. Acele de etmiyoruz. Öncelikle sağ dediğimiz zaman, sağ düşündüğünüz zaman el yukarıda olacak. Bu bir kural, bu bir formül. Gir sağdan. Şu geçsin amca. Hadi devam ediyoruz. Daral, daral, daral. Bak dar demek, bak kır. Dar demek arkadaşlar kendini bu şeride atmak demek. Aç bakalım, devam et. Güzel oldu. Harikasın ya. Çok güzel oldu. Bak yüklenme. Yüklenmiyoruz. Devam ediyoruz. Şimdi el zayıf olunca, ayak güçlü olunca ne oluyor? Olmuyor.
Dengesiz oluyor.
Kurtaramadığımız zaman arkadaşlar tehlikeye hızlı gitmiş oluyorsunuz.
Evet.
Koşa koşa gidiyorsunuz. İşte el ve ayaklarımıza söz geçireceğiz. Şimdi soldan gireceğiz. Sola sinyalimizi verdik. Tatlı tatlı. Sola nasıl dönecektik? Kesik kesik. Evet, devam et. Kesik kesik demek. Bak bunu indireceğiz böyle. Bu böyle. Burada bitecek. Şöyle karşıya da bakıyoruz. Hadi freni gelen var yine. Tamam, acele etmeyin. Buralarda lütfen acele etmeyin. Çünkü o kişinin hakkı. Hadi freni bırakıyoruz. Bak şöyle yine. Ver gazı, çok değil. Gelen var yine bak. Söz geçirelim. Bak milim küçük. Hadi freni bırakıyoruz arkadaşlar. Milim hareket. Evet, göz nerede? Beyaz arabada. Ve elimizi tuttuk. Merak etme, kurtaracağız. Sabret sadece. Ve kurtardıktan sonra elini keskin, güzel oldu.
Evet.
Anladın değil mi?
Anladım.
Arkadaşlar önce anlayacağız. Sonra bunu seri bir şekilde uygulamaya geçeceğiz. Ama anlamadığınız bir şeyi yapmanız çok zor. Sağdan geleceğiz. Bakın videolarımı izlerken yine söylüyorum. Detaylı detaylı anlatıyorum ki baştan baştan izleyebilirsiniz anlamadığınız noktaları. Evet, sağdan gireceğiz.
Gir bakalım, devam edelim. Ver gazını. Evet, bir de sizden ricam arkadaşlar, izledikten sonra yorumlarınızı yapın, ver gazını. Beğenilerinizi yapın ki ver gazını. YouTube biraz, ben biliyorsunuz ara verdim videolara. Ver gazını. YouTube biraz böyle öne çıkarsın, videolarımızı izleyenler çok olsun. Devam edelim, herkes faydalansın. Devam ediyoruz. Ver gazını. Bak kaçma. Kaçtın, gördün.
Evet.
Kaçmak yok. Şimdi arkadaşlar tali yoldan falan birini gördüğünüz zaman istem dışı eliniz hemen böyle şu eli, sağ eli bir itmek geliyor. Sağdan gireceğiz. Evet. Hatta düz gidelim be. Sinyali söndür. Bak şimdi bunun yanından gaz verme. Şimdi karşıdan taksi geliyor. Göz takside değil.
Sağda.
Bir kere bakacaksın, sonra gözünüze bak, gri arabada. Tehlike, ama bunun yanından sen ip gibi geçmeyi düşüneceksin. Kaçmayı değil. Karşılıklı işte. Yani sen bunun yanından çok böyle güzel geç ki o kardeş, gelen kardeş de oradan geçecek senin yanından. Merak etmeyin, sağdan gireceğiz. Siz sanıyorsunuz ki hem sağdakini ben kontrol edeceğim hem karşıdan geleni. Hayır. Karşıdan gelen de bir şoför. Gaz verme. Ne yapacak arkadaşlar? Gir sağdan, o kendisi halledecek. Evet, tuttuk elimizi, bitti, bu kadar. Göz nerede? Kaldırımda ve kırmıyoruz. Devam et. Şimdi sizin gözünüz böyle döndükten sonra sen sağa bakıyorsun değil mi?
Evet hocam.
Arkadaşlar dönerken de <laughs> tehlike karşı.
Sola bakacağız. Evet.
Derdimiz orayı kurtarmak olacak. Tamamen yanlış görme, yanlış hissetme, yanlış anlama, yani farkındalığınızın yanlışlığı çok fazla var. Devam ediyoruz. Evet bak şimdi böyle gidiyoruz. Gözümüz yine beyaz arabada diyeceğiz ki. Mesela hepinizde şu var. Buna giderken şöyle yapıyorsunuz. Ay, al bu, ne oldu bu sefer?
Çok açık.
Karşıya. Sağdan. Bir şeyin yanından geçerken sen kendini kurtarmaktan ziyade sağdan bulunduğun tehlikeyi kurtarmayı düşün. Gir sağdan. Evet, elimiz yine yukarıda. Kırıyoruz hayatım. Şimdi biraz seriye bağlıyoruz arkadaşlar ve tuttuk. Bak bu tutma da formül.
Evet.
Ve açıyoruz. Devam ediyoruz. Güzel oldu. Şimdi arabada bilmeniz gereken bazı formüller var. İşte bu biraz ezbere binecek. Bu noktalar ezber olacak ama başka bir yerler değil. Ayak frende. Yani döneceğin zaman elini hangi aşamada nerede tutacağını bil. Bak bu ezber oluyor ama ne kadar kırıp gaz vermeyelim ayak frende. Ne kadar kıracağının bir formülü yok. O çünkü kurtaracağın aşamaya bağlı. Sağdan giriyoruz. Evet, sağ dedik. Evet, gaz verme, ayak frende. Bak daha yavaş yapalım, anlayarak yap. Şimdi kırmaya başlıyor muyuz şu noktada? Evet, kırıyoruz hayatım. Kırdıktan sonra bu böyle gelince bir tutuyoruz.
Bir daha istiyor biraz.
Daha değil. Bak bir sabret. İstemedi bile, gördün.
Kendi.
Bak istememiş.
Evet.
Sana öyle geldi.
Tutmak da bir formül. Bir kere kır, bir tut.
Hı hı.
Yetmezse bir daha kırarız.
Tamam.
Fark ettin değil mi? Bak işte şahit oldun yani.
Evet, evet anladım hocam.
Heh. Acele ediyorsunuz sağdan. Tek sıkıntınız aşırı acele etmenizden kaynaklanıyor. Daha yavaş. Evet bak böyle. Güzel. Yine böyle sağa döneceğimizi anladık. Hadi bakalım. Ver gazını ve bak göz yine arabada. Sabret ve tuttu elini, ver gazını, kurtardığını hissetti ve bırakıyoruz. Bak çektin, fark ettin mi? Ne güzel oldu. Bak böyle. Sabırlı olacağız. Ellerimizin ayarları. Bakın siz sadece gitmek istiyorsunuz ya. Arabayı kullanmak istiyorsunuz sadece. Ama bu değil. Arabayı kullanırken arkadaşlar kurtarma işlemini yapabilmeniz için bazı şeylerde göz hafızanızın, gözün zekası var diyorum size sağdan. Gerçekten onu bir oturtturmanız lazım. Bilinçaltına yerleştirmeniz lazım. Evet sağdan gireceğiz. Ayağımız nerede? Hafif frenin üstünde. Acele de etmiyoruz. Bak böyle. Şimdi solumuza dikkat. Gel bakalım. İçten alıyoruz. Bak aldık. Al öbür elimizi de. Ve burada ve bir tuttuk. Göz yine orada. Bak devam et.
Evet.
70 mi şekerim? 70 ve açıyoruz. Bak böyle bak. Şuna bir fırsat ver. Bu yumuşak açmaya. Sen yine bunu atmak istedin.
Evet.
Atma. Yani itmeyin arkadaşlar. İtmeyi her zaman yapmayın. Çekme işlemini yapın. Devam ediyoruz. İtmek böyle çok tehlikeyi hissedersen itersiniz bir şeyi. Fazladan yani hamle yapmak istersiniz. Tekrar sağdan dönüş yapacağız. Hadi elimize dikkat gel. Evet kırmaya baş, fren yok ama.
Tamam.
Ver gazını. Özellikle yokuş yukarı dönüşlerde lütfen freni kullanmayın. Gazınızı verin, ayağınızı bir gazdan çekin arkadaşlar. Daha güzel oldu. Fena değil. Daha yavaş. Her seferinde fren kullanacağım diye düşünürseniz otomatik viteste de inanılmaz sıkıntı yaşarsınız. Otomatik vites arkadaşlar bir gaz bir fren olarak kullanılmaz. Ayak şimdi frende. Neden hocam? Yokuş aşağıyız. Yokuş aşağılarda da arkadaşlar hissedin yine hızımızdan dolayı frende olacak ayağımız. Daha yavaş. Evet. Hızımızı kesiyoruz. Bak şimdi önce şöyle devam edelim. Şuraya bir baktık arkadaşlar. Yine karşıda gözümüz. Durdurmuyoruz. Göz yine beyaz arabada ve tuttuk elimizi. Göz gri arabada, aracımızın şu burnunu kurtarmaya çalışıyoruz. Ve güzel oldu. Harika. Algılıyor musun artık biraz?
Algılıyorum. Daha iyi oturuyor.
Şimdi düz gideceğiz. İleriden döneceğiz. Burada da yine arkadaşlar dediğim gibi mesela daracık yer. Burada da artık böyle aracımız böyle bir sağ bir solsa şöyle baktığınız zaman zaten gözleriniz artık O noktayı hissedecek. Sağdan gireceğiz. Ayağımız yine frenin üstünde.
Bu sağ.
Evet, bu sağdan. Hızımızı kesiyor. Dönüşlerde asla hız yok bir de. Kırmaya başlıyoruz. Alıyoruz bu elimizi ve tutuyoruz. Bir sabret. Ne güzel oldu. Göz nerede? Siyah arabada.
Evet.
Aracın bu burnunu kurtardık mı? Ve istem dışı zaten ellerimiz kendiliğinden gelecek.
Evet.
Anlaştık. Harika oldu ya. Güzel oldu. Evet canım benim. Sağdan gireceğiz. Evet arkadaşlar, bu işte itme ile çekme arasındaki noktadaki fark. Sonra sağa dönüş, sola dönüşlerde ellerimizin önemi. Bunları çok iyi bilmeniz lazım ki araba kullanırken arkadaşlar kurtarmayı başarabilirsiniz. Yani sağdan araba kullanırken derdimiz araba kullanmak olmayacak. Ne olacak? Kurtarmak olacak. Bunu da unutmayın. Bunun için de bazı teknikleri bilmeniz gerekiyor. Bazı odak noktalarınızın nerede? Elimi nasıl kaldırdım heyecanla. Bak sen şimdi var ya bu arabaya gideceğim. Benim el gitti ya. İstem dışı refleks. Korktum arkadaşlar.
Evet.
Dönerken arabaya doğru gidiyordu. Evet, inşallah faydalı olmuştur videomuz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ne kadar çok yorum yaparsak, ne kadar çok beğeni olursa inşallah daha çok kişiye hitap ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir de şöyle söyleyeyim size. İstediğiniz bir şeyler varsa yorum olarak yazın. Ben bunları okuyorum. Yorumları okuyorum arkadaşlar. Sorularınızı yazın. Ona göre de inşallah derslerde ayarlarız.